Tarihi boyunca birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış Trabzon, günümüzün gelişmiş tıp olanaklarına sahip yeni hastanesine kavuşuyor. Trabzon Şehir Hastanesi hizmet vermeye başladığında Türk sağlık sisteminin en yeni yapıtlarından biri olacak. İleri tıp teknolojilerine ve gelişmiş olanaklara sahip dokuz yüz yataklı Trabzon Şehir Hastanesi açıldığında Trabzonluları birçok yeni hizmetle buluşturacak. Gelişmiş laboratuvarları, yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle Trabzon Şehir Hastanesi hizmete açıldığında vatandaşlarımızı günümüzün nitelikli tedavi olanaklarıyla buluşturacak. Toplam iki yüz yetmiş beş bin metrekare arsa üzerinde yaklaşık iki yüz seksen dört bin metrekare kapalı alanı bulunan Trabzon Şehir Hastanesi modern mimari anlayışıyla inşa ediliyor. Tamamlandığında sağlık sistemimizin gelişimine sahip olduğu imkanlarla büyük katkılar sunacak ve Karadeniz'in önemli sağlık merkezlerinden biri haline gelecek olan Trabzon Şehir Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.